Nasıl, güzel mi fotoğraflar efendim?
Hepsi birbirinden güzel. İyi, gene aralarından üç taneyi bulup seçebilmişler yani. En güzel kısmı o.
Ha, vallahi yetenekli per, yetenek
Bizde böyle, bizde böyle arkadaşların olduğunu görebilmek hakikaten çok güzel bir şey.
yete, yetenekli personeliniz var efendim.
Evet. Arkadaşlarım bu konuda kendilerinin bir şeyleri var, iddiaları var. Ee, şirketimizin aldığı bir takım kurallar, kaideler dahilinde biz tabii ki tecrübeli personelden istifade etmek istiyoruz. Onlarla birlikte çalışmayı da arzu ediyoruz. Ama sistem gereği bazı arkadaşların belli bir yaştan sonra uçuş onlar için riskli oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla uçuş risklerini göz önünde bulundurmak suretiyle bu arkadaşlarımızın zamanı geldiğinde emekliliklerini arzu ediyoruz. Tabii ki biliyorsunuz sosyal yasaya göre emeklilik isteğe tabi olan bir şeyler. Ama şirketin prensipleri doğrultusunda bu arkadaşlarla ee, ne diyeyim, yollarımızı ayırmak demeyeyim ama gönüllerimizde her zaman bir olduklarını onlar biliyorlar yakinen. Ee, böyle bir e, ayrımı yapmak mecburiyetindeyiz. Çünkü gelişen bu teknolojiye ayak uydurmamız lazım. Olarak eğitim standartlarımız dünya standartlarına eşit olan şirkette.
Tamam.
Dolayısıyla yeni yetişmiş bir elemanla çok tecrübeli elemanın eğitim standartları açısından hiçbir farkı yok. Biz eğitimini başarıyla tamamlayıp gönderdiğimiz arkadaşların hepsi aynı seviyede olmasına çaba sarf ediyoruz. Dolayısıyla e, tecrübelerinden istifade etmek olayı farklı bir şey. Bu e, söylediğiniz bir emergency'de yaşanan olayları yapmak farklı bir şey. Bizim yetiştirdiğimiz tüm elemanlarımız aynı tecrübeyle, aynı başarıyla bu işi yapacaklarından hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Anladım.